<clears throat> Hedef beşe girdik, evet. Uuu, iki yüz bin. Haydi bakalım. <coughs> iki sıfır yeniyoruz arkadaşlar, evet. Adam şu an herhalde dördüncü maçındaydı çünkü iki yüz bin diyordu. Haydi bakalım. Adam Uuu, evet. Adam iki süper güç kullanarak bir gol attı. Sıkıntı yok. kırk saniye var ve bizim daha klon kalecimiz var. Ha, ne oldu lan? Ha, ne oldu? Ha, Mehmet ne oldu Mehmet? <coughs> Ağlam, ağlama işaretine gönderdik. Uuu, adam görünmezlik yaptı. Ve hadi bir gol gelir mi? İşte bu. otuz saniye kala. Evet. İşte bu. <clears throat> yirmi saniye var. Boğazıma bir şey takıldı, o yüzden çok özür diliyorum arkadaşlar. Ha ha diyelim. Evet arkadaşlar, şu an ilk rakibimizi yenmiş bulunuyoruz. Bakalım Allah'ın izniyle bu hedef beşi kazanabilecek miyiz? Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Vur abim hadi. Evet, onuncu golümüzü de yazıyoruz. Ve işte bu. İlk maçımız sıkıntısız geçti. Hadi bakalım. iki yüz elli binimizi aldık ve bu ne lan? Beni neden şeydi? Ne deniyordu buna? <clears throat> Amerika'nın bayrağı mıydı o? Hah, şimdi Türkiye döndü bak. Evet, bu sefer de Muhammed diye biri geldi. <clears throat> Hemen özel güçlerimizi seçelim abiciğim. Bu arada bir milyon yüz bin paramız var. Müthiş. <clears throat> Evet, haydi bakalım Muhammed. Ne kadar iyi oynuyorsun. Göster kendini bebeğim.
Hemen en başta özel gücünü kullananlara uyuz oluyorum yani. Bir de gol atıyorlar, sonra beni sıkıntıya düşürüyorlar. Bak iki tane kullandı, ben tek tane bir tane kullandım. Özel gücümü mesela ben gol attım bu sefer. Adam yani şu an iki tane zararda. Evet, inşallah bu rakibimizi de Allah'ın izniyle yeneceğiz. Hadi bakalım, vur kafayı, işte bu, yaz onu. Abi heh, tamam. Hadi yazıyor muyuz? Evet. Hadi dondur. Yaz onu. İşte bu. <clears throat> Hadi bakalım. Vur kafayı. Vur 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 hadi. Hadi hadi oğlum. Evet, yaz onu. İşte bu. Haydi bakalım. dört sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Uuu, az kalsın yiyorduk. Ne oldu lan? Gel gel. Böyle yersin golü derken bir hata. Evet, büyük kale yaptı adam ve hayır, işte bu. Adama şey golünü neydi neden? Şeref golünü bile attırmayacağız arkadaşlar Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Aslında bir kere şeref golünü atsa güzel olur ha. At lan hadi. Ya da izin veriyorum hadi. Hadi lan atsana hadi. Oğlum hadi şeref golünü at hadi. Hadi oğlum şeref golünü atsana. Bu kadar da şey misin? Ezik misin? Noob musun? Bu kadar noob olmayın. Hadi at at at, tamam, sıkıntı yok. <coughs> Adam bir de <laughs> şeref golü attı diye şey yapıyor ya. Seviniyor. Hayır bakalım. üç saniye kala bir gol. Hayır girme. İşte bu. İkinci rakibimizde yeniyoruz. Haydi bakalım. <clears throat> üç yüz bin lira şu an cebimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Haydi bakalım. Üçüncü maçımız. <clears throat> Boğazım neden böyle benim gıcık oluyor? Oo, Emre diye bir geldi arkadaşlar. E, kombini de yani güzelmiş. Bizim kombin de güzel de. Bu kadar bu çarı nasıl kaç aydır şey yapıyorsunuz derseniz, yani oynuyorsun bu kadar geliştirmişsin derseniz. Evet arkadaşlar, çok basit bir cevabı var. Ee, bir günde yaptım arkadaşlar. Evet, bir günde. Bu kadar, bir gün. Dün sabah açtım arkadaşlar çayı, çarı. <clears throat> Ee, yani bayağı bir para kastım yani. Zaten para kasmak çarda aşırı basit bir şey yani. Mesela bak bir buçuk milyonluk şunu aldım arkadaşlar, iskelet kafasını falan. Ee, sonra bak yine bir, bir, iki, bir iki yüz, bir, bir milyon iki yüz bin, yine konuşamadım. Ee, paramız oldu arkadaşlar. Evet, şu an güzel ilerliyoruz. Haydi bakalım. Uuu, adam şeref golünü attı derken <coughs> artık süper güçleri kullanmaya başlayayım mı, başlamayayım mı? Başlamayayım ya, başlamayayım aynen. Şöyle adam biraz daha zorlasın. Nasıl olsa rahat gol atabiliyoruz şu an yani Emre'ye. Bu adama.
Haydi bakalım, kırk saniye dayanabilecek miyiz? Haydi bakalım. Haydi oğlum. Yazıyor muyuz? Haydi oğlum. İşte bu, yaz onu. Haydi oğlum. <coughs> Uuu, fena bir lag orada orada. Abi şöyle bir gol atabilir miyiz? Abi ben büyük kaleyi neden kullanmıyorum? Bu kadar basit yani gol atmak. Adam bir de sevinme işareti yolluyor abi. Adam öyle bir noob ki. Uuu, büyük kale kullandı. Olamaz arkadaşlar ya. Şey, sadece şerif golünü atması lazımdı. Hayır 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 hayır. İşte bu derken şu an abi sıkıntıya gerek yok diyeceğim ve son e, şeyim neydi o? üç fark var arada şu an. Müthiş e, bir fark arkadaşlar. Abi şöyle bir bu maçı da yendik şu an. Ana giremedi lan. Olsun arkadaşlar. E, üç yüz elli bin liramız şu an cebimizde. Bakalım sıradaki rakibimiz kim olacak? Evet. <coughs> Evet arkadaşlar, Kaan sıfır altı otuz üç diye bir rakip geldi. dört yüz bin lira şu an ortada. Haydi bakalım, bu maçı da alıyor muyuz, almıyor muyuz? Haydi bakalım. Adam ee, neydi o? Güzel bir şapkası var. Herhalde büyüyünce mesleği neydi o? Büyüyünce mesleği şu an maçtayken konsantre olmam lazım arkadaşlar. Hem konuşuyorum. Konuşuyorum yani, hem de şey yapıyorum. E, maçı oynuyorum yani. Böyle çok zor bir şey. Hem de video video programı şu an ekranı kaplıyor. Siz görmeyeceksiniz tabii video programının kapladığı alanı. Şu an tuşlara basmakta bile zorlanıyorum yani. Bir de hedef beşin şu an <clears throat> abi iyi ki de basmadık ha. Elim oraya kaydı, gördünüz siz de. Uuu, yazıyor muydu konu? Haydi bakalım, elli saniye dayanacağız. Haydi bakalım. Haydi yaz onu mu diyeceğiz? Hadi hadi oğlum, haydi oğlum. <clears throat> Abi az önce yine lag oldu. Abi atamıyor muyum? Attım. Oh şükür. kırk saniyede üç gol. Bence kırkı üçe böldüğümüzde yani. Ana şey, anam zıplayamadım lan. Uuu, sıkıntı büyük arkadaşlar. Evet, sıkıntı. Şu an sıkıntı biraz geçti ama yine de olsun. Arkadaşlar şöyle güzel bir kombin çekeceğim şu iskelete yani. Şöyle ayakkabı şeyi neydi o ya? Abi büyük kale kullanma ya. Böyle bekletirim ben de seni o zaman. Ya zor. Allah. Abi yandık şu an. Abi. Çok sıkıntıdayız şu an. Çok sıkıntıdayız. Çok.
Abi inşallah atamaz. Tamam. dört saniyede iki gol çok atarsın sen. Hele iki saniye. Hadi bak. Evet arkadaşlar. <clears throat> Boğazımda yine sorun var ya. Lan. Hedef beşten neden attı beni? Ana son maça girerken attı la. Neden böyle bir şey oldu? Oo evet arkadaşlar. elli binlik Onur T. Oo adam güzel kombin çekmiş yalnız. Bayağı iyi ya. Bayağı harbiden. Onur Tek. Evet kardeşim. Ee, inşallah bu maçı kazanacağız. Adam bir buçuk milyonluk şey almış. Güzel oynuyor herhalde. Rakibimiz şu an. Abi adam yani Onur Tek güzel oynuyor. Yeni çar açmış aynı bizim gibi. Abi adam gol atacak mı bize? Gel abicim hadi yavaştan alttan üfleyebilir miyiz? Abi adam sinirlenmiş haritaya yolladı. Abi şöyle alttan üfleyecektim ama. Haydi bakalım. altmış saniye dayanabilir miyiz? Haydi bakalım çocuklar. Ya da elli saniye diyelim ona ya. Çünkü klon kaleci on saniye boyunca çalışıyor zaten. Haydi bakalım çocuklar. Sen kime gol atıyorsun? Gölem. Şöyle üç. Aa. Adam yani küçük kaleye almış. Yani adam iyi, güzel. De şu an yani sıkıntımız büyük çünkü adam gol atarsa sıkıntı olacak derken otuz saniye kaldı ve on dakika videomuz olmuş. Haydi bakalım, hayır gol atma gözünü seveyim. Sıkıntı büyük, sıkıntı. Ha ha deme lütfen. Uuu, yaz onu. Evet. on beş saniye kala bir gol daha atabilecek miyiz derken buzu da kırdık. Haydi bakalım bir gol daha geliyor mu? Yaz onu mu? Geliyor. Haydi oğlum. İşte bu, yaz onu. Sinirlenme işareti yollasan sinirlenme. Haydi bakalım. Bir hedef beş daha kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Böylelikle gördüğünüz gibi anam param lan. Lan para gelmedi mi? Lan. Lan çabuk gir oyuna. Ana. Aga ne oldu orada ya? Neden oyundan atıyor böyle ya? Sıkıntı abi ya. Abi neden böyle bir şey? Oo, gelmiş ki paramız abi. Bir daha girdik ya. Gözünü seveyim ya. O anı göstermedim. Sıkıntı büyük arkadaşlar. Sıkıntı büyük. Şirin evler. Evet kardeşim. Video yani yirmi dakika olacak, olacak arkadaşlar. Abi adam özel günü kullandı. Abi videoyu şöyle birazcık kısa tutmaya çalışacağım. Daha doğrusu keseceğim bazı yerlerini yani.
Haydi bakalım. Evet. Devam ediyoruz şu an. Evet sayın seyirciler. Haydi oğlum. Haydi oğlum yaz onu. Evet arkadaşımız görünmezlik açtı ve biz de bir süper gücümüzü kullanarak maçı kendi önümüze alıyoruz ve dört sıfır oldu arkadaşlar. elli saniye dayanabilecek miyiz? Evet. Haydi bakalım. Uuu. Yiyorduk az kalsın. Evet arkadaşlar. Haydi oğlum yaz onu. İşte bu. Evet arkadaşımız şeref golünü attı şu an. Yani biraz gülme işareti atmasını bekliyordum ama. altı bir. Evet. Evet hadi yazmadı onu. Arkadaşlar şu an odaklanmam lazım maça. Haydi bakalım, İnşallah oyundan atmaz. Atarsa da zaten öyle sıkıntılarla karşılaşırsak. Arkadaşlar evet haydi oğlum. Hayır işte bu. Müthiş bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Evet. iki yüz bin lira yine ilk başta olduğu gibi cebimizde arkadaşlar. Şu an oyunda kasmalar olabilir yani. Çünkü bayağı kaliteli çekiyor. bin seksen. Oo, Onur X X X yüz elli milyar. Direkt başta arkadaşlar. Ee, üç yüz elli bin oldu. Evet. Evet. Fazilet teyze telefonun çalıyor. Haydi oğlum. Evet iki sıfır. seksen saniye dayanabilecek miyiz? Evet sayın seyirciler hadi. Haydi oğlum yaz. Yaz ona da onu. Adamın şapkası da garipmiş. Haydi oğlum. Yazmadım onu. Hadi yaz onu. Evet arkadaşlar yazmadı şu an.
Efendim Sebastian.
Hadi oğlum. iki sıfır. Evet elli beş saniye.
Aha, evet. Ge- şey bir yere geldim bir arkadaşa da oradayım şimdi.
kırk saniye dayanabilecek miyiz? Evet sayın seyirciler.
Yani işte bir e, konuda benim düşünceme ters düştü.
Uuu. Evet çok yanlış bir hareket.
Yani kendi kendisinden kaynaklı bir şey değil yani. Onlarla ilgili bir problem değil.
dört bir yapıyoruz sayın seyirciler.
Yani bir olumsuz taraf, e, benim düşüncemde bir olumsuz taraf vardı.
Onur X X X on ikiye.
O yüzden.
Evet arkadaşlar gol. Adam çok noob biri yani gördüğünüz gibi.
Yani onun kendisiyle ilgili bir problem değil yani. Aileyle de ilgili bir problem değil.
<clears throat> Evet, yaz onu. İşte bu. Yazdık onu ama on sekiz saniye dayanabilecek miyiz?
E, sevdiler.
dört gol atmaması lazım adamın.
Ben de onları sevdim. Sevilmezlik yok yani.
Gel adamım, hadi ne yapacaksın hadi. Hadi gel. Evet sayın seyirciler, yedi iki yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Evet.
Onur X X X on ikide böylelikle arkadaşlar yenmiş oluyor muyuz derken yeniyor muyuz? Yeniyoruz. Evet. Bir saniye kala bir gol daha attık.
Sen ne yapıyorsun? İyi misin?
Ve müthiş. İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, yine video geldi. Şu videoları kaldırsalar var, müthiş olur yani.
Hı hı. Hı hı.
Hem internetimizden şey yapmaz, yemez.
Hı.
Hem de daha iyi yani. üç yüz elli binde şu an cebimizde arkadaşlar. dört yüz, dört yüz, beş yüz bin en az kazanacağız arkadaşlar Allah'ın izniyle.
Ha, ben Meryem'e geldim.
Uuu evet.
Bu Kemer'de onun evi.
<clears throat> dört yüz elli bin.
Sezer yengenin yeğeninin hanımı. Sezer yenge bu.
beş yüz, beş yüz elli bin. Evet, iyi paradır. Evet sayın seyirciler.
He,
Güzel. Şu an konuşmayacağım çünkü odaklanmam lazım. Adam profesyonel oynuyor şu an.
he, he. Yok yok dünden buraya gelmiş o da. E, Bugün konuştuk öğlen aradı beni.
Evet, ilk golümüzü yazıyoruz arkadaşlar.
Gel hadi Meryem sen, seni bekliyor. Gel oturalım burada beraber sonra döneriz dedi.
Adam güzel oynuyor.
O dünden burada.
Evet, sıkıntı. Sıkıntı.
Hı hı evet.
Evet, iki bir yapıyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Müthiş.
Hı hı. Evet. Tamam. Hı hı.
Adam hamşiyi almış arkadaşlar.
Oldu. Oldu. Hayırlısı olsun. Çok sağ ol.
Evet, üç bir yapıyoruz ve müthiş bir kombinimizle.
İlgilendiğin için çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Adamın kombin berbat yani, berbat diyebilirim. Şapkası bile yok yani. Abi şöyle bir yaz onu diyecek miyiz? Haydi bakalım, kırk saniye kaldı.
Bak Abdullah.
Evet, otuz saniye. Haydi dondurduk. Anam, adam büyük kafa kullandı ve şu an sıkıntı bayağı büyük. on yedi dakika olmuş bu, bu arada video arkadaşlar. Hadi yirmi saniye dayanabilecek miyiz? Haydi oğlum. Atar mısın derken yanlış tip bir, bir hareket. Arkadaşlar şu an sıkıntı bayağı büyük yani. Uuu, on beş saniye arkadaşlar. Müthiş. Tek kelimeyle. Abi şöyle basacağım ben. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdilik sıkıntı yok derken adam büyük şey kullandı.
Ay ben yeni tanıştım.
dört saniye. Atma. İşte bu arkadaşlar ve beş bir, beş üç yapıyoruz. Müthiş bir e, oyun sergiledik şu an. dört yüz elli bin arkadaşlar.
Müthiş bir para ha. Yani şu an şöyle bir yüz iki yüz binlik biri gelse, hatta şöyle dört yüz elli binlik biri gelse var ya. Uuu, elli binlik Oğuz Bela. Evet sayın seyirciler, adam ilk, daha ilk maçına girerken Allah'ın izniyle onu yeneceğiz arkadaşlar. Müthiş bir kombin yapamamış. Oo, ayakkabısı güzel ama yedi yüz elli mi altı yüz elli binlik mi öyle bir şeydi. Evet. Arkadaşlar hiç ping girmiyor. Şaşıyorum yani şu an. Ee, neydi o? Bu arada internetim de dört nokta iki megabit yani. Uuu, evet arkadaşlar, sıkıntı büyük. Evet, sıkıntı. Uuu, evet arkadaşlar, adamı dondurabilecek miyiz? Haydi oğlum. Abi sıkıntı ya, sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Uuu, evet arkadaşlar derken. Hayır oğlum, hayır oğlum, hayır oğlum, hayır oğlum. İşte bu be. Çok güzel yerde, çok güzel bir dondurma şekli. Bir bir yapıyor maçımızı. Böylelikle oyun. Çok devrik bir cümle oldu ama. Evet. Şu an sıkıntı büyük. Evet, adam bot arkadaşlar. bir bir şu an maç. yirmi saniye kaldı. Hayır, bu maçı. Hayır işte.
Düzelecek gibi hissediyor, gel konuşalım diyor.
Evet arkadaşlar, atıyor muyuz bu golümüzü? Aman. Aman yeme onu.
Vazgeçtilerse şeyden, senin söylediğinden vazgeçtilerse şeyden, o meselesini
Aman. Amanın amanın.
Ben onunla bir şey demedim ki.
Abi dört saniye var.
demedim değil mi?
Bir saniye.
Hmm.
Olumsuz dedi sadece.
Çok sıkıntıdayız şu an. Çok sıkıntı. Abi şöyle sıkıntıya girmeden alttan üflemeye çalışacağım.
Konaklarını duymuşlar.
Neyi?
Duymuşlardır, olumsuz olmuş. Şey, Firdevs Hanım.
Ya abim dün telefon etti.
Evet, yirmi dakika oldu videomuz arkadaşlar. Baya yani.
Hmm.
Mustafa abim de Tankut abi.
Haydi bakalım.
Evet.
Olumsuz düşünüyormuş kardeşim dediler.
Hmm.
Evet, ikinci golü yazıyor muyuz? Haydi bakalım.
Abdullah Yazbahar.
Haydi oğlum, yaz onu.
Tabii tabii televizyona.
Yazmadı.
Yerini bulmuş. Evet.
Hayır. Hadi alttan üfle.
Çok yerlerin pahası biçemez.
Uuu, yenildik anam.
Buraya bunlar milyonlarla taşındı.
Uf arkadaşlar ya. beş yüz milyar gitti yani.
Ben, ben öyle duymuştum o zaman ama onlardan daha iyi gördüm buranın etrafında.
Of arkadaşlar, adam beş yüz milyarı aldı yani.
Bünyamin dedi ana annesiyle kalıyormuş.
Böyle bir sıkıntı olamaz yani. bir buçuk milyonumuz oldu bu arada.
Hırsız girmiş Bilmek bilmem bilgi.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım.
Sonra kadın evlen, annesi ölünce bu evlenmiş.
Nasıl yenildim ben o maçta hiç bilmiyorum yani. yirmi iki dakika var çantamızın açılmasına.
Evlenmiş. O şeyden sonra satmış bunu bu evi.
Bu arada son güncelleştirmeyi yapmayı unutmayın. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar özel odalara dövüş kulübü geldi.
Gelin bunlar şeyde yurt dışına yani
Yani rakibe vuruyorsunuz vuruyorsunuz işte bayıltıp golünüzü atıyorsunuz.
Evet.
Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Ha.
Videoya like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ay, şu pencereden benim açmadım.
bir şimdi
Çok sıcak.
sıcak.